Herkese merhabalar arkadaşlar. Rasyonel sayılar, gerçel sayılar ve irrasyonel sayılarla karşınızdayız. Evet, arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Rasyonel sayılar diyoruz önce. Peki rasyonel sayılar nedir? Buna hep birlikte bakalım. Rasyonel sayılar e, paydası sıfır olmayan, tanıma dikkat edin, paydası sıfır olmayan ve iki tam sayının oranı biçimde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir. İki tam sayının oranı şekilde yazılan sayılara rasyonel sayılar denir arkadaşlar. Sembolü Q ile gösterilir. Evet, aşağıda verilen sayıların neden rasyonel sayı olduklarını açıklayalım. Rasyonel sayı A bölü B şeklinde yazılabiliyor ve B sıfırdan farklı olacak. B sıfır olursa tanımsız olur. Onun için e, biz bunlara A bölü B şeklinde yazılan sayılara rasyonel sayı diyoruz. Şimdi burada e, B bir olabilir arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Gerçekten çoğunun tanımında bu var. yüz dışarı ne diye çıkar? on diye çıkar. on, on bölü birdir ve A bölü B şeklinde ne yapılabilir? Yazılabilir. Evet. Peki yirmi beş, beş, yirmi beş dışarı ne diye çıkar? beş diye çıkar. Eksi baştadır. Eksi beş. Peki eksi beş bölü bir şeklindedir zaten. Paydasında gizli bir vardır. Onun için bu da rasyonel bir ifadedir diyoruz. Evet, yirmi beş zaten yirmi beş bölü birdir. Rasyonel bir ifadedir. on iki, on iki bölü yüzdür. A bölü B şeklinde. Yine rasyonel bir ifade, A bölü B şeklinde. Rasyonel bir ifade. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Sürekli otuz iki, otuz iki devrediyor. Ben otuz ikinin üzerine devreden işaretini koyuyorum. Devreden sayıları da biz A bölü B şeklinde yazabiliriz. Hemen burada söyleyelim. Sayının e, şu şekil orijinali bu şekildir. dört virgül otuz iki devrediyor. Peki ben bunu nasıl yazacağım? Tabii ki e, buradan de, e, sayının tamamını alıyorum dört yüz otuz iki ve devreden sayıya kadar olan kısmı alıyorum dört. dört yüz otuz ikiden dört çıktı ve virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmediğin kadar sıfır. Virgülden sonra iki tane devreden var. O zaman iki tane koyuyorum. Ne oldu? A bölü B şeklinde oldu arkadaşlar. Buraya bakalım, yüz kırk dört dışarı ne diye çıkar? on iki diye çıkar. üç çarpı on iki otuz altı. otuz altı bir bölü bir A bölü B şeklinde yazılabilir. Yine üç yüz yetmiş beş devreden bir sayı olduğu için bu şekilde yazılabilirim ve A bölü B şeklinde yazılabilir. A bölü B şeklinde yazılabilir. Bu sıfır bölü birdir ve sıfırdır. Yine A bölü B şeklinde yazıldığı için bu da bir devreden sayıdır arkadaşlar. Evet. Devirli ondalık sayılar gösteriminde nasıl yazılıyor? Buraya bakalım. Şimdi sayının tamamı eksi devretmeyen kısım. Sayının tamamı kaç burada? dört yüz otuz altı eksi devretmeyen kısım kaç? Tabii ki kırk üç. Bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, yani bir tane devrediyoruz. Ve devretmeyen kadar sıfır. Ve yine bir tane devretmiyor. dört yüz otuz altı virgül doksan arkadaşlar bizim için A bölü B şeklinde. Evet.
Devam ediyoruz. Aşağıdaki devirli ondalık gösterimleri rasyonel sayılar olarak yazalım demiş. Buradan yine e, tamamını alıyorum sayının yüz elli yedi eksi devire kadar olan sayıyı alıyorum. Kaç? on beş bölü virgülden sonra devreden kadar sıfır. Devretmeyen hiç sayı olmadığı için devreden kadar dokuz, devretmeden kadar sıfır. Bir tane devreden var. dokuzu yazıyorum arkadaşlar. Evet, buraya geliyorum. Sayının tamamını alıyorum. iki yüz otuz, e, iki yüz kırk üç, kırk beş. Sayının tamamını aldım, evet. Devir, devirli kısma kadar kısmı çıkarıyorum. iki yüz kırk üç bölü diyorum. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, doksan dokuz ve devretmeden kadar sıfır arkadaşlar. Yine rasyonel sayı olarak ne yaptım? Tabii ki yazdım. Evet, irrasyonel sayılara geliyoruz. İki tam sayının oranı biçimde yazılamayan sayılara irrasyonel sayı denir. İki sayının oranı şeklinde yazılamıyor arkadaşlar. Evet, İrrasyonel sayının gösterimi bu şekildedir. I sayısıyla gösterilebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Pi sayısı normalde irrasyonel bir sayı. Evet, pi sayısı irrasyonel bir sayı bizim için. Ama pi sayısıyla ilgili, pi sayısı irrasyonel bir sayı ama pi sayısını biz üç virgül on dört veya üç alarak ne yapıyoruz? Rasyonel bir sayı şekline dönüştürebiliyoruz. Şimdi buraya bakalım. Evet, burada herhangi bir ben bunu a bölü b şeklinde yazabilir miyim? Nokta nokta gidiyor sonsuza kadar. Yani hangi iki sayının birbirine bölümü olduğu belli değil. Onun için bu irrasyonel bir sayı. Şimdi bak buraya bakıyorum arkadaşlar. Burada kırk sekizi ne diye yazarım? on altı çarpı üç diye yazarım. O da dört kök üç bölü iki diye çıkar. dörtler gider. iki ile sadeleşir. iki kök üç. Şimdi ben burada yine e, a bölü b şeklinde yazma şansım burada yok arkadaşlar. Şimdi ben bunu tam sayı veya rasyonel sayıya çevirmem için kök üç ile ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Kök üçün yaklaşık değerini bulabilirim. Onun için tam bir ifade olmadığı için arkadaşlar bu da irrasyonel bir sayı. Şimdi buraya bakıyorum, kök beş yine bakın sonsuza kadar gidiyor. Görüyor musunuz? Sonsuza kadar gittiği için a bölü b şeklinde hangi sayının hangi sayıya bölümü şeklinde yazamadığım için bu da bir irrasyonel sayı. Evet, yine yirmi beş bölü e, ben bunu şu şekilde yazarım. yirmi beş bölü on. O da beş bölü kök on diye çıkar arkadaşlar. Yine burada bir köklü sayı olduğu için ve kök onun değeri bilinmediği için arkadaşlar ben burayı a bölü b şeklinde yazamam. Bu da irrasyonel bir sayıdır diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi gerçel sayılara geldik. Gerçel sayılar, rasyonel ve irrasyonel sayıların hepsi, yani Q ve e, irrasyonel sayının hepsi reel, yani e, gerçel sayılar denir, gerçek sayılar denir. Reel yani gerçek sayılar denir ve R ile gösterilir arkadaşlar. Bakın kök yüz sekiz irrasyonel bir sayı mıdır? Evet. Onun için aynı zamanda e, gerçel bir sayı mıdır? Evet. Pi bölü iki bir irrasyonel sayıdır. Onun için aynı zamanda reel bir sayıdır. Yine buraya bakıyorum. E, bu peki E, sıfır virgül yedi devrediyor yedi. Arkadaşlar bu nasıl bir sayıdır? yedi bölü dokuzdur bu. Bu rasyonel sayıdır ve aynı zamanda yine reel bir sayıdır. E, yüz altmış dokuz, yüz altmış dokuz kök yüz altmış dokuz nasıl çıkar arkadaşlar? on üç diye çıkar. Eksi on üç, başında da eksi var. on üç bir tam sayıdır arkadaşlar. Z ile gösterilir biliyorsunuz tam sayılar. Aynı zamanda on üç bölü bir şeklinde A bölü B şeklinde yazdığım için bu rasyonel sayılarda olur. Ve aynı zamanda da e, reel sayıdır. Bu bir reel sayıdır diyoruz arkadaşlar. Bakın e, şöyle yapıyorum. Her rasyonel sayı bir reel sayı. Her irrasyonel sayı bir reel sayı. Burayı anladık. Ama her rasyonel bir irrasyonel değil arkadaşlar. Evet, buraya geliyorum. Yine bu bir irrasyonel sayı ve aynı zamanda bunu kapsadığı için reel sayı diyorum. Evet. Yine burada arkadaşlar burada dikkat edin. Bakın sonsuza kadar gitmiyor. Sonsuza kadar gitmiyor. Bunu ben nasıl yazabilirim? E, ondalık şekilde yazabilirim. Ondalık şekilde yani A bölü B şeklinde yazabilirim. O zaman bu da nedir? Hem rasyonel sayıdır, aynı zamanda rasyonel olmasıyla itibariyle reel sayıdır diyoruz. Evet. Aşağıda verilen kareköklü ifadelerden hangilerinin kök kırk sekiz ile kök kırk sekiz ile çarpımı sonucu rasyonel sayıdır demiş arkadaşlar. Şimdi kök kırk sekiz nedir? on altı çarpı üçtür. on altı dışarıya dört ile çarp, çıkar. dört kök üçtür. Yani içerisinde kök üç olan arkadaşlar, e, bu arada kök üç ile kök üçü çarparsak e, ne olur burası? Dışarı üç diye çıkar. üçü de ben a bölü b şeklinde üç bölü bir şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. O zaman içerisinde kök üç olan yapıların hepsi rasyonel olur. Evet, kök üç var olur. Burada yirmi beş çarpı üç diye yazarım arkadaşlar. O da beş kök üç diye çıkar. İçerisinde kök üç var. Evet, bu da rasyonel olur. Bunu otuz altı çarpı üç diye yazarım. O da altı kök üç diye dışarı çıkar. Kök üç var. Tabii ki olur arkadaşlar. Burada ee, kök üç ifadesi var mı? üç çarpı otuz dışarı çıkmaz. Evet, bu olmaz. Yine kök üç yok. Yine kök üç. Evet, kök üç ifadesi var arkadaşlar burada. Ama dışarıda yine kök iki olduğu için bu kök ikiyi ortadan kaldıramıyorum. Yine bu da olmaz. Evet arkadaşlar, rasyonel sayı, irrasyonel sayı ve gerçel sayıları burada bitiriyoruz.